Merhabalar yükselen yaylar, kanalıma hoş geldiniz. VENÜS'ÜN Aslan Burcu'ndaki transitinin sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. 5 Haziran 2023 tarihi ile 10 Ekim 2023 tarihleri arasında Venüs Aslan Burcu'nda transit ediyor olacak. Bu kadar uzun sürmesinin sebebi ise aslında 22 Temmuz'la 5 Eylül arasında bir retro hareketi gerçekleştiriyor olacağı. Bu da sizin 9. evinize tekabül etmekte. Şimdi 9. evde gerçekleşen bir Venüs retrosu aslında akademik hayatla alakalı ilk önce parlaklıklar ve güzel bir dönem verirken 22 Temmuz'la 5 Eylül arasında akademik hayatla alakalı yavaşlama veya istediğiniz sonuçların bir türlü elde edilememesi gibi bir etki yaratabilir. Bu durum aslında uzaklara yapılan seyahatler ya da tatil programları ile ilgili engellemeler veya ne diyelim gecikmeler gibi yansıması da söz konusu olabilir. Gene Venüs'ün 9. evdeki bir transiti aslında hukuksal davalarla alakalı gündemleri arttırırken özellikle 22 Temmuz civarında açtığınız davalarda olumlu dönütler almak konusunda çok da başarılı olmayabilirsiniz. Bu anlamda da eğer bir hukuksal davanız varsa veya bununla alakalı gelişmelerin o biraz yavaşladığı, belki dava olmaz ama hani o sürecin biraz böyle yavaş aktığı ya da insanlarla uzaklarla yapılan iletişimlerde problemler yaşadığınız bir dönem yaşayabilirsiniz. 9. ev aynı zamanda aslında eş tarafından akrabalarımızdır. Akrabalarla alakalı eş tarafı akrabalarla ilgili olumsuz gelişmeler veya bu dönemde hayatınıza aldığınız, yani uzaktaki iletişim, sosyal medyadan aldığınız birileriyle de 22 Temmuz 5 Eylül arasında sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Evet yükselen yaylar, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu transit döneminin hepimize en hayırlı şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.